Okulumuzun açılışına artık çok az zaman kaldı. Büyük bir heyecan seli içerisindeyiz. Muazzam duygular yaşıyoruz. İnanın bu kadarını ben de beklemiyordum. Çocuklarımızdan şimdi artık yüz yüzeyiz. Çocuklarımızın sevdikleri mesleği edinmeleri için mülakata alıyoruz. Biz okulumuzu bünyemize kazandırmadan önce, bizim yönetimimizde kazandırmadan önce kayıt sayısı kırk üç kişiydi. Fakat bugün başvuru sayısının neredeyse binlere yaklaştığını görmekten dolayı çok hem çok büyük mutluluk duyuyoruz hem de sadece iki yüz kırk kişi alacağımız için birazcık hüzünleniyoruz. Eğitim Komisyonu'na buradan teşekkür etmek istiyorum. Muazzam bir çalışma gösteriyor Aydın Topuz, Ömer Bacanak, Mustafa Gizli ve Fatin Tapçı'ya e, teşekkür ediyorum. Bizzat bütün mülakatlarda öğrencilerimizi bu seçme ve değerlendirme konusuna kendileri bizzat intikal oluyorlar. Dolayısıyla Eğitim Komisyonumuz büyük iş başarıyor. Organize sanayimizdeki tüm sanayicilerimize layık bir okul vücuda getiriyoruz. İnşallah aranan eleman dediğimiz yetenekli kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı en az bir dil bilecek şekilde ve konusunda uzman şekilde okulumuzdan mezun etmeyi hedefliyoruz. dört sene sonra Antalya Organize Sanayi Bölgesi için sadece değil, Türkiye için bekle bizi, aranan elemanları getiriyoruz diyeceğiz inşallah.
İki yıl gibi kısa sayılmayacak bir süre içerisinde okulumuzun iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılına eğitim öğretime hazırlamış durumdayız. Şu anda öğrencilerimizin ön kayıtlarını aldık. Kesin kayıtları için testler yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi MABET dediğimiz meslek belirleme testi. Çocuklarımızın meslek liselerine, teknik koleje uygunluğunu bu testlerden sonra anlayacağız. Daha sonra tekrar çocuklarımızın el becerileriyle ilgili mülakatlarımız olacak. Çocuklarımızın teknik insan olmaya uygun mu, uygun değil mi testini geçtikleri zaman okulumuza kayıtlarını yapacağız. Bu testleri neden öngördük? Çünkü mutlu birey diyoruz, iyi okul diyoruz, doğru meslek dalı diyoruz, mutlu aile diyoruz, mutlu toplum diyoruz. Eğitim dünyanın en önemli meselesidir dedik, yola çıktık ve okulumuzu hakikaten bir meslek lisesinin ötesine taşıdık. Kolej niteliğinde çocuklarımızın seve seve gidip gelebileceği, mutlu olabileceği, her türlü sosyal aktiviteyi içerisinde gerçekleştirebileceği, kendisine özgüveninin gelişeceği spor, sanat, sosyallikler, bunlara çok önem verdik. Teknik insanın eliti diğer dalların elitleri kadar önemli olduğunu bilincine vararak teknik çocuklarımızın da yeniden iyi bir sistematik, renkli bir eğitimle elit çocuklar yaratabileceğimize inandık. İnşallah çok iyi bir kadroyla da bunu başaracağımıza inanıyoruz. Çocuklarımızı takım çalışmasına öncelik vereceğiz. Her fabrikamıza gittikleri zaman fabrikamızın iş akışının kalitesini üst seviyeye çıkartabilecekleri seviyeye getireceğiz. Diplomadan Mesleğin daha önemli olduğunu çocuklarımıza göstereceğiz, öğreteceğiz. Hayata çok daha çabuk, mutlu bireyler kazandırmak için elimizden geleni yapacağız. Bu süreçte bize sonsuz destekleriniz hiç esirgemeyen Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ali Bahar'a, Yönetim Kurulu üyelerimize, çok sevgili sanayicilerimize şükranlarımızı sunuyorum.